Herkese merhaba. yirmi sekiz yaşında Mehmet'in biraz hikayesinden bahsedeceğiz. Mehmet'e en son ağrılarından dolayı biz ağrı pili operasyonu yaptık. Yaklaşık bir on gün, on iki gün önce. Öncesiyle onun sonrası ve şu ana kadarki periyotta neler yaşamış, onları bir kendisinden dinleyelim. Bir kaza yaşadı. Bu kazayı kısa da bahsedersen.
Evet hocam. Ayın on beşi iki bin yirmi bir tarihinde e, ağaç düşmesi sonucu enkaz altında kaldım hocam. Beykoz Devlet Hastanesi'ne götürüldüğümde orada dört gün sonra ameliyata alındı. E, omurilikte zedelenme ve e, sinir damarlarında kanama oluşmuştu.
Hasar olmuş. Hı hı.
E, sekiz adet platin takıldı. Ameliyattan altı ay sonra e, ben daha çok düşmeye başladım. Ağrılar daha çok arttı.
Kendi başına yürürken dengen kaybolup düşüyordun.
Evet, evet. Aynen hocam.
Evet.
Yani e, moral açısından veya nasıl anlatayım size, ağrı çok arttıkça benim modum da düşüyordu. Sonra hocamıza tekrar başvurduğumuzda o beldeki ağrının platinlerden olduğunu tahmin etti. Sol tarafı aldı. Sağ tarafı alamadı çünkü sağ tarafı aldığında felç geçirme ihtimalinin olduğunu söyledi.
Hı hı.
İkinci ameliyattan sonra iki ay kısa bir sürede sol bacak tamamen his kaybına uğradı. Ee, ağrılar inanılmaz arttı. İlk başta Zaldiar'dı, sonra Neurontin, o yetmedi Lyrica'ya başladım.
Hı hı.
Artık hepsini aynı anda kullanıyordum. En son hocam
Ağrılar neredeydi? Bacaklarında mı, belinde mi, ayaklarında mı?
sol bacak ve belde çok hafifti.
Tek sadece sol bacağında mı?
Artık e, sol bacağı öyle vur, vur, vurmuştu ki hocam, onu beldeki ağrıyı artık umursamaz hale gelmiştik.
Hı hı.
Çünkü beni yürütmüyordu. İnanılmaz bir etki ediyordu. Değneklerle bazen e, nefes nefese kalıp yoruluyordum. E, sonra hocam E M G çekip sol bacağın artık hissinin olmadığını söylediler hocalarımız. Sizin aracılığıyla bir hocamıza başvurdum. Ve o hocamız da zaten e, direkt size gönderdi.
Hı hı. Biz operasyona karar verdik. Tabii bir iki ay, e, biraz düşündün.
Evet. Evet hocam.
Ondan sonra, e, ağrı pili operasyonuna karar verdik. Ağrı operasyonunda yaklaşık bir on gün önce tak, e, uyguladık.
Evet.
Zaten şöyle hatırlıyorum. Operasyon esnasında da, e, ağrı pilini açtığımızda ağrıların kesiliyordu, değil mi?
Evet. Evet.
Bu bizim için çok önemliydi.
Evet.
Çünkü ağrı pilinin, e, faydasını o anda bile görmeye başlamıştık.
Evet.
Bu da bizi hem mutlu etti. İşlem sonrası nasıldı? Yani o gün yaklaşık bir iki saat sonra, e, odana çıktığında, pili aç, pil açıldığında, programlaması yapıldığında nasıldı?
Tabii, tabii hocam şöyle bir şey vardı. O ameliyatın Bölgelerindeki ağrıdan dolayı bir ilk başta bir şey hissetmedik.
Hı hı.
Ama e, ameliyattan bir gün sonra çok rahatladım. Sol bacak tamamen artık ağrı denilen bir şey kalmadı.
Hı hı. Neredeyse yüzde yüzü geçti.
Evet, yani biz zaten ilk başta yüzde bir otuzluk şeyle çıkmıştık yola.
Hı hı.
Ben onun üstünde aldık bunu. İnşallah daha iyi neticeler ve şu an bana bir özgüven gelebilir bu konuda. Çünkü değneği ben tamamen bırakacağımı düşünüyorum bu konuda.
Evet. Lyrica kullanıyordun operasyona kadar. Şu an kaç tane kullanıyorsun Lyrica?
Hocam e, ameliyattan sonra sadece dön. O da Zaldiar aldım. O da Zaldiyar'ın da almamın sebebi ona inanılmaz bir bağımlılık. Çünkü iki yıl oldu. Kendimi tutamadım ama on günde inanılmaz bir başarıydı. Çünkü günde ben Zaldiyar'ı en az üç defa kullanan bir insandım.
Hı hı. Hem Lyrica kullanıyordu.
Ve hem Zaldiar aynen aynı anda.
Güzel. Şu an e, neredeyse hiçbirini kullanmıyorsun.
Kesinlikle.
Ha, çok güzel. İşte şey bu bundan sonra bugünkü programlamada yaptıktan sonra da e, artık eski hayatına dönmeye çalışacaksın, çabalayacaksın.
Evet, inşallah.
Tamam. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.
Şifa olsun.